Merhaba sayın Kırmızı Kamera takipçileri, arkadaşlarım ve tanımadığım insanlar. Sabah kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Boğazım ağrıyordu. Hala çok kötü ağrıyor ama delilik yaptık ve ha bu arada şunun kutu açılımını çekecektik size. <coughs> Heyecandan unutmuşum. Her neyse, bugün bu arkadaşla çıktık. Adı da Bitter bu arada. Ve böyle bir yere geldik. Yani güneşten pek gözükmüyor ama <coughs> şu an Sarıyer taraflarındayım. Rumeli Feneri'ne gitmeye çalışacağım bakalım. Evet. Umarım kazasız belasız atlatırız arkadaşlar. Evet. Şöyle bir sıkıntımız var. Bana bu yol Rumeli Feneri'ne gidiş çok yokuşlu demişlerdi, inanmamıştım. Yokuşları çıkamıyorum. Yani şöyle daha gidiyor ki ben deniz seviyesinden buraya kadar çıktım. Ne kadar yüksekte olduğunu bilmiyorum da bir 100 metre vardır büyük ihtimalle. Öyle. Yılmak yok. Gideceğiz bugün. İnşallah. Evet, deminki gösterdiğim yoldan çıktım. Şu orası Boğaz işte. Gözükmüyor ama bayağı yukarıdayım yani. Şimdi çıkmaya devam. Az kaldığına dair bir his var içimde. İnşallah az kalmıştır. Şu anda sanırım çıkabileceğim, yani rotadaki olan en yüksek rakımdayım. Bundan aşağı Rumeli Feneri'ne kadar full yokuş aşağı ineceğim. <laughs> Çıkmak bayağı zorladı yani. Gerek yayan olarak bile çıkamadığım yerler oldu. Yani düz yol olsa 5 dakikada gideceğim yere 25-30 dakikadır falan tırmanıyorum. Bazen biniyorum, bazen iniyorum. Her neyse, şimdi şöyle dümdüz gideceğiz. Önce Koç var. Koç Üniversitesi. Ondan sonra direkt oradan 3. köprünün oradan Rumeli Feneri'ne gideceğiz. Şu taraflarda, ya şuradan da giderim bilmiyorum da burada toprak yol zaten. Şuralarda bir yerde <coughs> kuş gözlem kulesi varmış. Bugün zor ama bir ara oraya da gitmek istiyorum yani. Google'da resimlerine baktım, bayağı güzel. Şuraya da koyarım. İki video çektim. 30 saniye sürmedi. Şu çantası yırtıldı. Bak. Sizin yapacağınız çantanı ben... Mühendis adamız. Çözüm biter mi bitmez. Bakın yaptım. Umarım görmüşsünüzdür. Bir de yavaştan midem bulanmaya başladı. Yanıma yiyecek bir şey almamıştım. Yarım litre su almıştım. O da bitti. Umarım gittiğim yerde market falan vesaire bir şey bulurum. Bir gofret patlatsam güzel olur.
Şimdi sesim gitti ama şeydeyiz. Rumeli Feneri Topçu Kalesi var bir tane. O restorasyondaymış. Oraya girecektim önce. Oraya giremedik. Şöyle bir artık kıyı mı denir, koy mu denir? Adını biliyordum bunların da unuttum. Ve <laughs> burası Karadeniz. Şurası çok hoş duruyor ya vallahi. <coughs> Geldiğime değdi de nasıl gideceğim bilmiyorum. İnşallah otobüs falan vardır. Bir daha çıkamam buralara ben. <laughs> Geleceğim dedim. Geldim. Gideceğim demedim. Geleceğim dedim. Gidemeyeceğim büyük ihtimalle. Ama çok güzel ya. Şimdi bir de birazdan da Rumeli Feneri'ne gideceğiz. O buradan gözükmüyor da yolun oradan gözüküyor. Bura çok güzelmiş ya. Şimdi Rumeli Feneri'nin oradan şey de gözüküyor diye biliyorum. İşte sağ tarafa bakınca Boğaz, sol Karadeniz zaten. Bakalım <laughs> nasıl bir şey çıkacak. Bu da bizim arkadaş. Wow man. Feneri gördünüz mü orada? Kedi çekil. Neyse bayağı yokuş var, tutamıyorum kamerayı. Arkadaşlar. Oğlum inek var lan. Nasıl geçeceğim ben? Geliyor. Böyle bir canavarla girdik abi. Burası Karadeniz işte. Şurası o dediğim kale. Şu an gözüküyor mu bilmem de. Orası benim dediğim kale. Orası restorasyondaymış 2 yıldır. Yazın açılacak dedi. Ha, şurası da Fener. Şimdi geldik. Rumeli Feneri yukarıda kaldı. Şimdi göstereceğim size. Şu gördüğünüz beyaz şey Rumeli Feneri. Ben balıkçıların arasına girdim. <laughs> Bilmiyorum ya, öyle giresim geldi. Bir tane X-Bus'lu abi vardı. X-Bus 200. Çok severim o motoru da, onu almak istiyorum. Onun peşinden gideyim dedim. O da girdi buralara. İşte bakalım neler varmış. Ya ben maksat burada biraz da denize yaklaşmak istediğim için girdim. Umarım şey yapabilirim. Bakalım. Evet. Pardon. Zorda kalmış. Evet. Canım benim cicim. Ah, şurası Rumeli Feneri. Balıkçıların arasına girdik. Hiçbir şey de yokmuş. Denize de daha fazla yaklaşamadım. Yani şey hariç. Burası hariç. Sanırım en güzel yer o durduğum yerde. İlk o işte kalenin orasıydı.
Evet. Sanırım bugünlük sürüş bu kadardı. Şimdi dönüş yoluna başlayalım. Büyük ihtimal otobüs yapacağım. Otobüs durağını da yeni öğrendim. Yarım saatte de bir saatte bir kalkıyormuş. Umarım yetişiriz. Yetişmezsek de vallahi bir saat falan daha manzara izlerim ben. Hatta büyük ihtimal öyle yaparım. İlk otobüse binmem. See you. Burada Rumeli Feneri Su Ürünleri Kooperatifi hayratından su içiyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Elhamdülillah. Evet. Şu anda ilk geldiğim yere geldim. Otobüs varmış. Direkt Hacı Osman'a, yani yurdun olduğu konuma bırakıyor. Belki okula gider bizimkilerle buluşurum. Ya da yurda gider dinlenirim. Yarın ödevim var. Ders çalışmam lazım. Sınavlarım yaklaştı. Evet. Böyle bir yarım saat 40 dakika daha burada otururum büyük ihtimalle. Hava çok soğumadan kalkarım. Evet. Sanırım güzel. Şimdi bu manzarada biraz oturup müzik dinlemek istiyorum. Ha, <laughs> yazın Hacı Arslan'a gidiyordum. Yani burayla karşılaştırılamaz ama orada motorum vardı. Ama bir motor alacağım Allah'ın izniyle ve daha çok gezeceğim. Bisiklet ama ayrı bir tutku. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Niye vedalaşıyorsam devamını çekeceğim zaten. Hadi bay. Evet, geldik, otobüs durağındayız. Kale Caddesi artık bakmadım otobüse ne zaman gelir. İnternetim yok, şarjım yok. Zaten benim telefon kapandı. Yurt dışıydı, kapandı. Öbür telefonla taktım simi falan filan. Şarjımız yok. Müziğimiz kesilecek, az kaldı yani. Şarjı 8 falan çabuk bitiyor. Her neyse. Otobüsü bekliyoruz. Umarım beni almazsa o kadar ya ben asla süremem bir daha yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir de havada kararmaya başladı. İnşallah binebilirim otobüse. Otobüse bindik. Bisiklet sabitlemeye çalıştım. Sabitlenmemişse de kalkar tutarım, bir şey olmaz. Belki sahilde iner, oradan sonra sürerim. Ya da yurda kadar <laughs> otobüs yaparız. Bakarız kalabalıklığına göre değişir. Büyük ihtimal yurda kadar giderim. Telefonu da şarja taktım. Öyle. Evet, gelirken <laughs> çıktığım yokuşları inmek için, ekmeğini yemek için otobüsten burada indim. Buradan artık full yokuş aşağıya, çok dikkatli gitmem lazım. Yani yokuşlar çok dik. Ondan sonrasına yurda nasıl çıkarım bilmiyorum. Olmazsa buradan direkt Hacı Osman'a giderim aşağı inmeden. Bir daha yokuş çıkmamak için. Bakalım, şimdi haritaya bakacağım. Evet, kaza yaptım. Burada değil tabi. Yokuşta inerken bizim açıldı yani. Yarıldı, açıldı, bir şey oldu. Şimdi ambulans aramayı düşünüyorum, bakalım.
Ambulansı aradım. Şimdi ambulans gelecek. Hayatımda hiç dikiş attırmamıştım. Siftah yapıyoruz bakalım. Yani inşallah dikişsiz hallolabilir. Ama büyük ihtimal atılacak gibi duruyor. İnşallah attırmadan hallederiz. Şimdi adrenalin var. Bir sıkıntı yok. Adrenalin kesilince bakalım ne olacak. Artık yanar mı, acır mı bilmiyorum. Yavaştan yanmaya başladı zaten. Allah. Dizi sabit tutmaya çalışıyorum. Şimdi röntgen çektireceğim bakalım. Röntgeni çektik. Şimdi iki tane dikiş diyor. Çanta düştü. Kazada düşmüyor, burada düşüyor. Evet. Tetanoz olduk. 3 tane dikiş attılar. Şimdi yurda gitmeye çalışacağım bakalım. Ha, bu da ayağım. Bakalım ne olacak. Ya bugün güzeldi. Bir yerde kötü geçeceğini hissetmemiştim ama demek ki nasip de varmış. Yeter, daha da çekmeyeceğim bugün. Kendinize iyi bakın. Bir de kendinize güvenin. Ben mesela o yüzden düştüm. Şey yaparım ya, dönemem dedim. Zorlasaydım dönerdim. Çok basit bir şeydi. Ufak bir hata yüzünden düştüğümüz hale bak.